Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda R T X dört bin yetmiş Ti Suprim bir ekran kartına bakacağız. Şimdi ekran kartımızda şikayet drop olması ve aşırı ısınma şikayeti. Şimdi burada gördüğünüz gibi e, dalgalanmalar aşırı bir şekilde e, kötü şekilde yayılmış. Burada da şimdi sıcaklıkları gösterelim. Frekans, G P U clock frekansı güzel çekiyor. E, G P U sıcaklığı yetmiş dört derece ama hotspot ona göre biraz daha fazla ısınıyor arkadaşlar. Şimdi şurada da dikkat ederseniz yetmiş, altmış dokuz, seksen yedi, dikkat ederseniz devamlı bir düşme ve yükselme var arkadaşlar bu ısılarda. Bu yüzden de zaten oyunlarda drop yiyorsunuz. Şimdi bunu tekrar bir dağıtalım. Ee, bir durumuna bir bakalım. Evet, termal macun fabrikasyonu biraz kötü kalitede bir ürün gibi gözüktü gözüme ama şimdi bunları yenileriyle değiştireceğiz. Termal petlerimizi de değiştireceğiz arkadaşlar. V RAM'lerin termal petlerini. Sonra bir toplayalım. Sonra tekrar bir test alalım. Evet arkadaşlar, termal petlerimizi yenileriyle değiştirdik. Ee, termal macunumuzu da yeniledik. Şimdi bir toparlayacağız. Tekrar bir test alacağız.